Arkadaşlar merhaba. 4x4 kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar hepinize merhabalar. Hayatı bugün reis kasket takıyorum, beğendim.
Ha, kasketliler.
Trabzon'daki kasket furyasına biz de katıldık. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun şöyle aracı görünce diyeceksiniz ki neden ikinci kez Egea var? Şundan dolayı ikinci kez Egea var arkadaşlar. En çok sevilen serimiz yani 10 TL kaç kilometre gider serisindeki ikinci konumuz Egea.
Evet.
Yakıt tüketimiyle çok bilinen bir araç Hayati. Sana şöyle kısa bir şey söyleyeceğim. Bu videonun konsepti hakkında şöyle kısa bir bilgi verebilir misin takipçilerimize? Belki keşfetten gelen olur.
Arkadaşlar araçlarda 10 liralık yakıt bulunarak kaç kilometre gideceğini hesaplamaya çalışıyorum.
Bu kadar arkadaşlar. Zaten başlıktan da çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Evet Hayati, bu aracın ortalama yakıt verilerini de bize bir verebilir misin? Fabrikanın verilerini.
Şehir içi 4,5 litre, şehir dışı 3,5 litre, ortalama yakıt 3,9 litre.
Aynen.
Düşük bir
Arkadaşlar bu arada aşırı bir rüzgar esiyor. Bu rüzgar <laughs> sesinden dolayı da sizden özür diliyorum. Şöyle kısaca motor özelliklerinden bahsedeyim Hayati. 1.6 litre dizel bir motorumuz var arkadaşlar. 120 beygir ve 320 Nm torkla beraber bize geliyor. Honda'nın altyapısıyla olan Dct şanzımanla beraber aracın vites geçişlerinde herhangi bir şeyinde herhangi bir bozukluk, aksaklık hiçbir şey yok.
hiçbir sıkıntı yok. Hatta şanzımandan çok memnun kaldım yani araziman hızlanması.
Lakin bu kadar fazla detaya girmek istemiyorum bu araçta. Neden detaya girmek istemiyorum? Çünkü şuradaki kartlardan bu aracın inceleme videosuna da ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Fiat Egea inceleme videosuna.
İnceleme diyorsun.
Evet Hayat, şimdi şöyle aracın içine doğru göstereyim. Anahtarı alalım.
Anahtarı vereyim ya.
Sen ver. Şöyle içeri doğru bir gelelim. Bakalım ne kadar menzilimiz kalmış. Geçen Duster videosunda da öyle yapmıştık. Şöyle açalım. Kadran selamlama da bayağı güzel bir özellik arkadaşlar. Ona da değinmeden geçemeyeceğim. Evet. Şimdi geldi arkadaşlar şeyimiz, ekranımız. Bakın menzili şu an görüyorsunuz arkadaşlar. 162 kilometrelik bir menzilimiz var. Onu yakından göstersin size. Şöyle bakın. 162 kilometre gördüğünüz gibi. 162 kilometre arkadaşlar. Bu araç şu anda bir 10 TL'lik mazutta yaklaşık 20, 22,5 şehir içinde 25-30'a kadar çıkıyor şehir dışında. Bakalım fabrika verileri ne kadar doğru yansıtıyor. Şimdi derseniz arkadaşlar Hayati'yi de alayım. Hep beraber sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar şu an aracın içine geldik. Kemer ötüyor Hayati. Kemeri takalım.
Evet, emniyet kemerlerimizi takıyoruz arkadaşlar.
Bak şimdi biraz sonra kesilecek bütün ses. Tık. Evet. Evet, ses kesildiğine göre.
Bu arada kolonyamızı da
Hayati bu işi biraz aşağı koymuştuk ama reis geri döndürdü, eyvallah. Evet arkadaşlar bakalım Egea. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğiz size. Yani bizim şu anki mesela yol bilgisayarına gösterdik ama yol bilgisayarda mesela serbest kanka çıkabilirsin.
çıkıyoruz arkadaşlar biz buradan.
Bir korna çal, Burak abiler de burada. Burak abiyle de güzel bir video gelecek arkadaşlar. Onu da size şöyle şöyle söyleyeyim.
Arkadaşlar şimdi sözü fazla uzatmadan bu aracın yakıt tüketimine doğru girelim. Hayat şu an 119 kilometre gözüküyor şeyde, 162 kilometre gözükmüştü başlangıçta.
Evet.
Lakin biz çekim falan yaptığımız için o düştü ama yol bilgisayarındaki verilere tabii ki takılmayacak.
Ben güvenemedim şu an.
Yok yok hayır, ona takılmaya gerek yok çünkü öyle bir şey imkansız yani.
Aynen.
Bu araba şu an 70 kilometre gitmedi.
Yani araba sürmedi yani 70 gitmesi değil.
Aynen. Bakalım ki ne kadar gidebileceğiz? 20 kilometrelere çıkabileceğiz mi?
Aynen.
Yani amaç arkadaşlar burada araçla beraber gideceğimiz kilometrenin ne kadar olduğunu görmek. Şu anda olan titremeden dolayı da sizden çok çok özür diliyorum.
Arkadaşlar
Ben bunu en azamiye düşüreceğim.
arabayı zaten şu an 3110 km aldık. 3132 km yaparsak 22 km gitmiş olacağız.
Aynen, bu arada aracın eko modu da açık.
Evet.
Yani ekonomik sürüşte şu an arkadaşlar araç. Hayati Egea zaten ülkemizde ekonomik kullanılan, kiralama şirketlerinin kullandığı, işte ekonomik ailelerin kullandığı, tercih ettiği, büyük şirketlerin kullandığı tamamen ekonomi odaklı ve sürüş motor odaklı bir araba.
Veya aynen. Veya büyük şirketlerin kullandığı.
Zaten kasislerden geçerken olan sesten, işte aracın kasislerdeki performansındaki düşüklüğü, sert bir süspansiyon kullanıldığı, biraz daha hani aracın şehir içindeki şeyi.
Evet. Yani. Mesela araba şu an gerisi sürüyoruz.
Aynen, ne kadar şu an mesela ortalama anlık yakıt tüketimimiz. Şu an mesela bayır yukarı çıkıyoruz.
Onu açabilirim.
Çık yazıyor zaten.
Ha yazıyor. 19 anlık yazıyor.
19 litre. Ama bu anlık. Şu an zaten bir bayırdan yukarıya çıktığımız için mesela bir de bir düzde gösteririz onu arkadaşlar size.
Evet.
Şu an ben söylerim size. Bu esnada arkadaşlar videoda olan titremeden dolayı yine sizden çok çok özür diliyorum. Dediğim gibi ben bunu en azami bir şekilde indireceğim arkadaşlar. Evet Hayati. Şu anda mesela ne kadar gaz basmazsak yakar. Burada düz mesela. Normal bir gazda.
0. 2 litreymiş.
2 litre yani arkadaşlar bu 3 litre, 2,5 litre. Şu mesela görüyorsunuz değil mi? Kasislerde araç biraz kalite performansından daha kötü olduğunu gösteriyor.
Ha, sert. Aynen.
İç dizaynı zaten falan bayağı bir malzemeden kaçınılmış fiyat artmasın diye.
Doğrudur. Ama sonuçta otomatik şanzımanla beraber gayet güzel bir araç.
Aynen, gayet güzel bir araç otomatik şanzımanda. Bu araçlarda mesela hani motor hacminin büyük olması sorun değil. Çünkü aracın dizel motor seçeneği, dizel zaten benzinliğe göre yakıt tüketimini istediğin tarafa gidebilir.
Yukarı mı aşağı mı kanka?
Start stop'tur. Çok güzel çalıştı.
Evet.
Yani start stop'un kullanımı rahat bu arabada. Hani kimi arabalarda start stop birazcık arıza çıkartıyor. Lakin bu arabada rahat. Yukarı doğru gidebiliriz. Sorun yok ya. Başka daha değinmek istediğim bir nokta arkadaşlar. Dediğim gibi yani aracın yakıt tüketimi çok çok düşük. Bunun sebebi de 1.6 dizel ve yeni nesil bir motor kullanılmış olması. Yeni nesil motorun performansı düşük olmasına rağmen nasıl?
Doğru. Düşük ama güçlü yani.
Yani yakıt tüketiminin düşük olmasına rağmen
O düşük ama motor çok güçlü bir motor.
motor bayağı güçlü bir motor yani.
Aynen.
Ama
Güçlü olmasına rağmen yakıyor yani eğer devriliyorsa.
aynen, yani yüksek devirlerde yakıt tüketimi tabii ki her araçta olduğu gibi yükseliyor.
Yükseliyor.
Yükselir yani, ona zaten yapabilecek bir şey yok. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, aracın işte torkunun yüksek olması, 320 Nm'lik bir torkunun olması arkadaşlar, bayır yukarı çekişlerde işte düz yolda olsun gayet çekişi arttırıyor. Mesela şu an araç 3. vites 2100 devirde ve 50 kilometrede gidiyor. Lakin şöyle mesela şu an anlık gaza bastığında aracı mesela yapıştırmasını göreceksiniz. Hayat şöyle anlık birazcık bas. Bakın. <laughs> Hayat ne yapıyor reis?
Triptonik'te.
Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu mesela diyelim anlık bu triptonik şanzımanda anlık olarak arkadaşlar aracın eko modu iptal oluyor. Çünkü araç senin gazlamak istediğini anlıyor.
Evet. Şimdi
Sonrasında sen yeniden tuşa tıklayarak eko modunu açabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bu aracın detaylı videosunu çektik. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. Şöyle bir şey daha sorayım sana Hayati. Bu araçta şöyle mesela yakıt tüketiminin düşük olması hani seni cezbediyor ya.
evet.
Peki yakıt tüketimi düşük ama şu da yani şu özelliği de çok iyi olsaydı ya çok çok iyi olurdu. Çok daha alınabilir bir araç haline gelirdi diyebileceğin veya dediğin özellik ekstra olarak ne olmasını isterdin?
Ya şöyle söyleyeyim. Karadeniz şartlarında biraz bozuk yollar olduğu için ESP yani kayma engelleme tuşu var ya.
Evet, elektronik fren sabitleme sistemi yani.
O elektronik o olsa güzel olur.
Arkadaşlar o ESP hakkında ben şöyle kısa bilgi vereyim size. Araç arkadaşlar örnek veriyorum herhangi bir karlı bir havada veya yağmurlu bir havada kaldı. Ne oluyor? Araç kaydığını anladığı için otomatik olarak gazı kesiyor.
Evet.
Gazı kesmesini engelleyen bir tuş var. Ya mesela normal arabalarda buralarda olur o tuş. Lakin bu araçta Fiat o tuşu koymamış. Yani bu aracın sigortasında içeride. Ona da zaten aracın orijinalliği bozmasın herhangi bir müdahalede biz bulunmuyoruz.
Yani
Bulunmasına tavsiye etmiyoruz değil mi? Çünkü doğru bir şey değil. Hayati belki içinden tavsiye <laughs> ediyordur ama en azından dışından etmiyor arkadaşlar.
yok ben etmiyorum.
ESP tuşunun olmasını isterdin kısacası.
Onu isterdim.
Hayat şu an yakıt tüketimimiz nasıl? Mesela 5. vites 70 km süratla kaç 6. vitesti pardon. 6. vites 1100 devir 70 km süratle 2 litrelik ortalama şu an 2 litre yakıyor arkadaşlar araç. Yani daha sıfır gibi bir şey. Ama bayır aşağı gidiyoruz şu an. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Şöyle hızımızı birazcık düşürelim. Bak mesela arkadaşlar demin mesela kaç kilometreydi videonun başında? Videonun başında kaç kilometreydi? Bak 255 kilometre oldu arkadaşlar. Normalde 232 kilometreydi. Biz ilk video çektiğimizde hatta o videoyu da iptal ettik, sildik.
Ya rampa aşağı, rampa yukarı, araba yük herhangi bir yükselti şamandıradaki mazot miktarı artıp azalabilir.
Ha, azalabiliyor. Çünkü şu an araç aşağı doğru, burun aşağı doğru yöneldi. Hayati, bu soruyu yönelttim sana.
Evet Hayati, sorularımızı yaptık, konuşmamızı yaptık, muhabbetimizi yaptık. Arkadaşlara güzel görüntüler de aldık.
Doğru.
An itibariyle şu an arkadaşlar ben size şu an onu gösteriyorum. Kaç kilometre gittiğimizi gördüğünüz gibi kaç kilometre gittik Hayati?
Tam 22 kilometre gittik. Ya 23 pardon.
23. 23 kilometre gittik arkadaşlar.
Yani tam tamına 23 kilometre.
Gayet güzel. Kapatabilirsin. Ben o görüntüyü arkadaşlara görüntü olarak veririm. 23 kilometre gittik arkadaşlar. Fabrika verisinin 1 kilometrede hatta üstündeyiz diyebilirim. Uzun yolda bu 30 kilometre. Lakin biz şu an sürekli bayır yollarda sürdük.
Kısa mesafe gittik.
Kısa mesafe gittik ama yine Fiat Egea üzmedi.
Yani bizi kırmadı.
Fiat Egea'nın üzmediği konulardan biri de zaten buydu. Bütün takipçilerimiz de bunu çok çok iyi bilir. Egea'ya bu başarısından dolayı gerçekten Fiat yetkililerini tebrik etmek lazım. Araç 1.6 dizel motorlu bir araçtan bu kadar düşük bir yakıt tüketimi almaları çok çok iyi. Yani şöyle düşün mesela, örnek veriyorum. O esnada kartını almayı unuttun. Cebinde de 10 TL param var. 10 TL paran demek ki koyup 20 kilometre gidebiliyorsun. Kısa mesafe gidebilirsin kısacası.
Aynen.
Ya bu güzel bir şey yani.
Abi kardeşim şimdi ama ülkemiz babında 1.6 motorlu biraz pahalı.
Aynen, birazcık pahalı. Egea'nın da fiyatları bildiğin gibi yükseldi. Ama yine de Egea 23 kilometre giderek 10 TL'lik mazotla 23 kilometre giderek bu seride yine başarılı bir video olduğunu düşünüyorum.
Hakkını verdi.
Sizin zaten beğendiğiniz bir seri arkadaşlarım, değil mi?
Doğru. Onlar yani şöyle söyleyeyim. Duster videosu LPG ile hani nasıl 4500 izlendiyse bununla da o desteklerinizi bekliyoruz.
Aynen, Eko'cu. Aynen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoda hiç söylemedik, unuttuk. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. Bir de yorum yapsınlar değil mi arkadaşlar?
Yani yorum yapmanızı ve desteklerinizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görmek istediğiniz aracı yorumlarda belirtebilirsiniz. Ama yine çok çok ha aynen bu serinin devamını beklediğinizi gösterdiniz zaten bize 4500 izlenmeyle.
Bu serinin devamı gelmek istiyorsanız da yorumlarda buluşalım. Evet ama üçüncü videonun gelmesini istiyorsanız yorumları bekliyoruz.
Yine 4500, nice 4500, aynen 2.
Bu iki, üçüncü video.
Ha aynen, özür dilerim. Çok özür dilerim. Evet, bu arada bu videoda yardımcı olduğum için sana çok teşekkür ediyorum. Fırat kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Oğuzhan kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Ekip olarak yine güzel şeyler çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.